Malatya'da Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ile yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin vurduğu Akçadağ'da çok sayıda evle bina yıkılırken, Aktepe mahallesinde bulunan ve halk arasında Geyik Kayası olarak bilinen dağ ise ikiye ayrıldı. Metrelerce genişlik ve derinliğin oluştuğu bölgeyi ziyaret eden vatandaşlar gördükleri manzara karşısında şaşkına döndü.
Burası şu anda çok tehlikeli. Bak şöyle görüyor musunuz?
Daha önce benzer bir durumla karşılaşmadıklarını aktaran bölge sakinlerinden Zafer Cahit Leventoğlu, yıkılan evlerimizin arkasında bulunan çatlakları takip ederek dağlık bölgeye kadar çıktık. Yaklaşık üç kilometrelik bir alanda dağ adeta ikiye bölünmüş durumda diye konuştu.
Muhtemelen Doğanşehir'den aynı hat geliyor ta Akçadağ kağıt fabrikasına kadar gidiyor. Ama benim takip ettiğim bizim evlerden TOKİ'nin arkasına kadar. TOKİ'nin arkasına kadar yaklaşık üç kilometre falan. Dağı ikiye bölmüş. Gelip bakarsan.